Sevgiyle bakarsan yaralanırsın. Hakkını ararsan karalanırsın. Değmeyen bir şeyle paralanırsın. Neyi birleştirdik ki dertlerden başka? Doğruyu ispatla paralanırsın. Ye bitir kendini işte.
Tabii.
Neyi birleştirdik ki dertlerden başka? Neyi değiştirdik ki sevgililerden başka? Neyi geliştirdik ki bencilliklerden başka? Sevgisiz bir dünyanın yalnızlıklarındayız. Neyi eleştirdik ki yanlışlıklardan başka? Neyi geliştirdik ki sevgililerden başka? Neyi değiştirdik ki bencilliklerden başka? Sevgisiz bir dünyanın yalnızlıklarındayız. Neyi eleştirdik ki yanlışlıklardan başka? Helal Orhan. Bir daha.
Hey! Yerlere vurdun, baş tacın olur. Geciken adalet, nefret doğurur. Bir kurşun belki de amacın olur. Evet. Neyi gücendirdik ki doğrudan başka? Bir kurşun belki de amacın olur. Neyi gücendirdik ki doğrudan başka? Yorulur sevgililer, aşklar bile yorulur. Gönül suç işlemişse elbet hesap sorulur. Vicdanlar hakem olur, bir ceza sunulur. Neyi sevindirdik ki haksızlıklardan başka? Neyi değiştirdik ki sevgililerden başka? Neyi geliştirdik ki bencilliklerden başka? Sevgisiz bir dünyanın yalnızlıklarındayız. Neyi eleştirdik ki yanlışlıklardan başka?